Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nerede kalmıştık? Hmm, en son maden yapıyorduk ama bitirmemiştik. Onu şimdi bitireceğiz. Tamam. Yüzümün yarısı <laughs> göründü. Neyse. Evet. Eh tamam kas sandım. Evet, aa çok acıkmışım ben bu arada. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm tabii ki de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani maden yapıyorduk ya en son. Onu yapmaya devam edeceğiz ama önce demir alayım. Demir kazma yapacağım da. Şimdi, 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 şimdi. Demir kazma yap. Demir kazma işte. Ve hadi gidelim. Meşalem. Evet, meşale lazım bir de. üç tane kömürüm varmış. Az çubuk yapayım. dört tanesi yeter. Zaten üç tane kömür var. on altı tane meşale yeter de artar. Hayır ya, yetmez. Tamam neyse. Aa, arkadaşlar bu arada ben burayı ayırayım. Bakın zombiler, biz bunun köy ay biz bunu köylü yapacağız. Yani gerçek köylü. Ay tamam ya. Nasıl bir şey bunlar? Bu taş küreği onlara vereyim. Bir de spam olmasınlar. Şimdi bu arada kendime şey yapayım. Demir kürek yapayım. Hmm, sopa lazım. Şöyle. Hayır böyle değil. Tamam. Artık gidebiliriz. Ben bu arada envanterimi düzenlediğim. Düzen, düzelteyim. Yani düzenli dursun envanterim. Yani çok iğrenç şu an. Tamam. Siz gidin. Meşale buraya gelsin. Ekmek buraya gelsin. Git git git. Git tamam. Bu kadar yeter. Şimdi. Aa, bu arada blokları falan buraya salayım. Buğdaylar buraya girsin. Çakıllar. Nerede durmalı acaba onlar? Tamam, çakıllar nerede durmadığını bilmiyorum. Çakmak taşı pardon. Sonra bakırları da buraya. Aa, sadece bakır var. Şimdi demir de var. Tamam. Sonra sopalar dursun. Diyor. Deri sal. Çakılları sal. Hmm, sonra kırık taş. Kırık taşları da sal. Topraklar, granitler.
Anditler. Tamam ya, ağaç dursun. Bu da dursun. Evet, şunlar dursun. Ekmek de buraya gelsin. Tamam, çok güzel oldu. Sonra biz buna şey verelim. Altın elma lazım. Altın elma içinde elma ile altın lazım. Madenden buluruz ya. Zaten kendimize maden yapıyoruz ya. Evet. En son böyle iğrenç bir şey yapmıştık. Tamam, neyse, demir kazma ve demir kürekle her şey yapabiliriz. Sanırım. Bu videoda yirmi dakika olacak. Ya ne granitmiş ya bu. Bitmek bilmiyor. Ya istesem böyle bir, bir yer bulamam yani. Evet, artık meşaleleri böyle koyacağım. Yuh ya. Tam şunun şurasını bir düzelteyim. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Buraya böyle ve buraya da. Şimdi bu ikisini kırayım. Bunu kırayım. Sonra evet, şuradan devam edeceğim. Tamam. Aa, demir mi? Hayır, bakır. Bakır lazım değil bana çünkü bakırım var. Şuraları şöyle kapatayım. Evet. Artık böyle devam edeceğiz. Evet, ben bu bölümü bitireceğimizi umuyorum. Yani bu bölüm bitecek büyük ihtimal. Maden yapımı. Şimdi tamam, şuradan da, hayır buradan değil. Şuradan koyalım. Ben bu meşaleleri keşke buradan böyle koysaymışım ya. Çok güzel olurdu. Ama neyse artık. Sonra düzeltiriz buraları. Zaten ağaç yapacağız ya. Demir mi? Hayır, bakır. Az önce de demir sanmıştım. Neyse. Devam edelim.
Evet, demir kazma kırılmak üzere. Aa, altın mı bu? Evet, altın. Altın elma lazımdı zaten bize. Altın çıktı. İyi oldu. Aa, mağara. Hayır. Hayır slime. Bu çok güçlü bir şey. Ben bunu yenemem. Ha, kömür. Bu arada bana makas lazım ya. Keşke demirlerimi salmasaydım oraya. <gasps> Orada da var altın. Ne yapıyorsun ya? Aa, demir. Yaşasın, ben çok şanslıyım. Demir buldum. Ay bu ne? Aa, vurma lütfen abi. Abicim vurma, bu saatten sonra ölemeyeceğim. Ben bu saatten sonra ölemeyeceğim diyorum da daha demir set bile değilim. Kömür alayım. dört, üç, tamam. Tamam. Bu mağaraya son gireceğim ya. Şu an girmek istemiyorum buraya. Şurasını nasıl kapatsam? Granit, evet, diorit'in arasında granit var. Bu graniti de ayırayım. Onun yerine andezit koyayım. Tamam. Ya zaten gidecekmiş bu ya. Ya. Tam burasını ben şeyle kapatacağım. Kırık taşla kapatacağım. Ama zaten dört tane kırık taşım var. Bunun da yarısından azını kapatırım. Kalan yerini de andezitle kapatacağım. Tamam. Şuraya koyalım. İki tanesini, tamam. Burayı da kapatacağım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bugün video kısa oldu. Neyse artık.